Selam canım kulaklar, güzel dinleyiciler, ormanın göz ucuyla bakan dedikodu severleri. Ben Tilki. Sizi yine neşenin en koyusuna, lafın en kıvrak yerine götürmeye geldim. Bugün stüdyomuzda bir fenomen var. Yani bildiğin influencer. Günde beş bambu yiyip story atan, uykuyla P R'ı dengeleyen tüm orman onu tanıyor. Ama o hala ben sadece pandayım diyor. Karşınızda Panda. Selam millet, ben geldim. Ve evet, hala pijamalarla. Tilki, içecek var mıydı? Yalnızca bambulu limonata. Ama önce bana şu sorunun cevabını ver. Nasıl bu kadar ünlü oldun yahu? E, bilmem, belki de bambuyu iki elimle tutmamı çok tatlı buldular. Veya düşmeden ağaçtan yuvarlanmamı. Yani sen diyorsun ki yere düş, ünlü ol. Düş ama stil sahibi düş. Ve bir rakun seni çekerken düş. O video viraldir. Peki bu popülerlik seni değiştirdi mi? Eskiden uyuyordum on sekiz saat. Şimdi on dört. Kalan dört saatimin üçü röportaj. Biri bambu. Ağır bir program. Bir dakika. Sana kim içerik üretiyor? Ajans mı, kurbağa mı, rakun mu? Ben yapmıyorum. Ben yaşıyorum. Rakun çekiyor. Baykuş düzenliyor. Serçe caption yazıyor. Orman bir medya ajansına dönüşmüş. Ama dur. Test zamanı geldi. Gerçek mi, gösteri mi? Ben bir, dur- bir durum anlatacağım. Sen sadece gerçek mi, gösteri mi diyeceksin. Hmm, benim uzmanlık alanım. Ver bakalım. Story'de bambu yedin, sonra arka planda pizza gördük. Gösteri. Pizza realdir. Havuz başında meditasyon ama suya düşmen dört K'da çekildi. Gösteri. O düşüşü üç kez çektik. Peki kamerayı kapattıktan sonra gülen panda. <laughs> Gerçek. Ama yavaş gülerim. En çok hangi yorum seni sinirlendiriyor? Sen hep yiyorsun. Kardeşim, metabolizmam yavaş, kalbim kocaman. Yavaş ama sağlam. Peki panda, sosyal medyada herkes mutlu mu? Herkes parlıyor gibi görünür ama çoğu kendini unutmuş. Ben hala kendime soruyorum. Ben bambuyu gerçekten istiyor muyum yoksa algoritma mı?
Derin laf ettim be Panda. Instagram çökerse seni yine sevecek miyiz? Eğer beni sadece filtreyle seviyorsanız o zaten sevgi değildir. Finalde senden bir şey isteyeceğim. Ormana açıklama. Bize samimi bir açıklama yap. Mikrofon senin. Sevgili orman sakinleri, ben Panda. Evet, sık sık kameradayım. Ama unutmayın, ben de zaman zaman bambuyu düşünürüm. Mükemmel değilim, pofuduk biriyim. Sosyal medyada kalpleriniz kadar yumuşak olun. Ve lütfen yorumlara sadece ay çok tatlısın yazmayın. Bazen nasılsın panda demek bile yeterli. <laughs> Ve işte bu yüzden bu mikrofonu eline verdim. Senin gibi pofuduk ama içi dolu canlılara ihtiyacımız var. Bambuyu bırak, alkışı al. Teşekkür ederim. Şimdi biraz uyusam sorun olur mu? Tam zamanında, çünkü podcast bitiyor. Ey dinleyici, gördüğünüz her parlak şey sahte olmayabilir ama her gerçek şey illa parlamayabilir. Ben Tilki, mikrofonu kapatıyorum ama popülerliğe değil, samimiyete selam çakıyorum.